Cümleten selamünaleyküm dostlarım. Bugün yine klasik videolardan saldık köpekleri. Her gün salıyorum. Dün video çekecektim. Video çekmeden önce ortalık bir karıştı. Aynı bu Tomris hariç bu ikisi salıktı. Tetik ve Bora. İki erkek. Bunlar iyi anlaşıyorlar. Birbirine saldırmıyorlar. Üstünlüğü kurmaya çalışıyorlar falan ama öyle girmiyorlar birbirine yani. Neyse. Sungur bildiğiniz gibi orada bağlı yine. Bu arada burada kuşlar salık. Tam burada. Bu ara kuşları kaldırmasın diye adam da tam kuşu inecekti. İki saattir beklediği kuşu vardı havada. Güvercin. Tam o inecekti o ara dedim Bora'yı çağırayım. Tetik de o ara buradan çıkmıyor zaten. Bu köşelerde geziyor. Kuşlara zarar şey yapmıyor yani. Rahatsız etmiyor. Neyse ben oradan ekmek parçası vardı şeyin orada. Kulübenin üstünde. Sonra işte o parçayı gösterdim. Bora gelsin diye tam Bora'yı yakalayacaktım. Ekmeği kulübenin üstüne koyayım dedim. Oradan yere Sungur'un önüne düştü. Tabi yemekte de çok kıskanıyor Bora. O ara işte şey oldu. Bora Sungur'a zıpladı. Bağlıyken Sungur'a. Bora salıktı, bu salıktı. Tetik zıpladı derken o ara bunlar güreşirken arkadan Tetik geldi. İkisi beraber Sungur'la boğuştular. O ara tek başınaydım yine. iki üç dakika için hemen ayırdım. Şimdi tedbiri aldım. Yine çok sağlam değil ama kafası Sungur'un çıkacağını zannetmiyorum şimdilik. Bunları salacağım diye Sungur burada bağlı, onu içeri aldım. Kavga etmesinler diye. Sonra işte bunları yerine koyunca şey yaparım. Tulga'yı da salarım Şan'la beraber. Bu sistem yapacağım bundan sonra. Bu şekilde salacağım köpekleri büyük ihtimalle. Sungur'u içeri koyduğumuz zaman tetikle Bora'yı salınca bir sıkıntı çıkmıyor. Yine diklenmeler var. Gel. Hayır. Hayır. Yürü. Tetik yine gidip dikilecek ona.
Sungur teke tek de mücadele hepsiyle. Hepsiyle mücadele edebiliyor ama ikili geldikleri zaman o da şaşırıyor ne olduğunu. O zaman yaralar alabiliyor. Yoksa teke tek de yani Sungur'u deviremiyor hiçbiri. Şimdi korkum telden avlayacaklar. Bora gidecek hırlamaya. Gerçi zannetmiyorum da giderse tetikli de bilmiyorum girerler mi de zannetmiyorum. Belki bir ihtimal girebilirler. Tetik oğlum gel işte. Gel gez, saldık seni. Ama fare sesi duydular. Ben de duydum fare sesini. Hemen koştular oraya. Asena Asena var ya. Aynı anası gibi uyanık. O sürekli anasıyla büyüdüğü için annesi öğretiyor her şeyi. Aynı onun gibi hal ve hareketleri oluyor. Adamcılık ve bu da farelere saldırma konusunda. Teto! Bırak artistliği, bırak. Şimdi cuma, cumartesi, pazar Çorlu'da yarışma var. Bütün akbaş severleri orayı bekliyorum. Diğer ırklar da getirebiliyorsunuz. Kangal vesaire, çoban köpeği. Onları da getirebiliyorsunuz. Orada köpeklerinizi getirip ırk değerlendirmesine sokup köpeğinizi kaydedip yarışmalara katılabilirsiniz. Özellikle çoban köpeği üreten arkadaşlar bir ırk olarak kangal veya akbaş ırk üretmek, üreten arkadaşlar secereli sistemle Köpek Irkları Federasyonu kapsamında üretimlerini yapabilirler. Zaten çoğu ilde ırk değerlendirmeler ve yarışmalar oluyor. Kendi ilinize geldiği zaman köpeğinizi götürüp kaydettirin arkadaşlar. Irk değerlendirmesinden geçirin. Tabii köpeğiniz doğru tipteyse ırk değerlendirmesinden geçiyor ve köpeğinizin bütün eksi ve artılarını söylüyorlar size. Irk değerlendirmesinin kağıdını yazıyorlar. Oraya götürüp köpeklerinizin değerlendirmesini yapıp köpeklerinize B secere çıkartabilirsiniz. Ondan sonra üretim yapmak istiyorsanız eşleyeceğiniz köpekler secereli olursa birinci nesil, ikinci nesil, üçüncü nesil diye gidersiniz. Farklı kanlarla beraber üreterek bizim yaptığımız gibi. En azından secereli kayıtlı olur köpekleriniz. Neyi neyle eşlediğinizi ilerleyen zamanlarda kayıtlı olarak gösterebilirsiniz. Manken manken.
Havalar acayip ısınmaya başladı. Ben bile şu an çatıda zor duruyorum. Ki akşam serinliği geldi hafiften. Genelde öğleden sonra çıkıyorum zaten, işlerim o zaman bitiyor. Bakalım yarışmada inşallah Akbaş katılımı olur, olacağını zannediyorum. Daha şey yayınlanmadı. Liste. Çünkü yarışmadan önce önce bir ön kayıt yaptırıyorsunuz köpeklere, öyle giriyorsunuz. O liste yayınlıyorlar. Kimin geleceğini, kimin ne getireceğini görüyorsunuz yani. Direkt köpeğinizin adına kayıt açtırıyorsunuz. Biz açtırdık. Liste yayınlandı mı takip eden kişiler zaten görürler hangi köpekleri götüreceğimizi. Yarışmada da bol bol videolar çekmeyi düşünüyorum. Cuma, cumartesi, pazar üç gün olacak. Ve Çorlu'da sahada olacak yarışma. Orada köpeklerimizi yarıştıracağız. Bakalım. Güzel bir etkinlik olacağını düşünüyorum. Zaten bunları videoyla kayıt altına alacağım. Güzel videoda çıkartırız oradan sizlere zaten. Evet, dün Tetik kavga etti dediğim gibi. Bora'yla Sungur'a girdiler. Ufak bir çizik aldı. Tam da yarışma üstü. Manken manken. Yürü buraya işeme yürü. Oturduğum yere işeyecek. Şu an ayağını basmaya başladı. Bugün fark ettim. Bakalım daha da güzel iyileşecek. Biraz uzun sürüyor tedavisi. Çünkü bayağı bir ayağı şey oldu burada ve zayıftı köpek. Formunda olsaydı daha çabuk iyileşebilirdi. İlaç tedavisini bitirdik. Şu an zaten daha bir ilaç tedavisine gerek yok. Bakalım düzelecek inşallah. Biraz da kilo aldım. Ayağı tamamen iyileşti mi? Çok güzel bir köpek olduğunu herkes görecek. Sungur hemen alıştı. Girdi Tomrislerin kulübeye. Teto, Teto var ya tam bir şerefsiz ya. Bağladım onu. Bora'yla buna kızıyorum. Bora pusuyor, bu bana saldırıyor. Hırlıyor kızınca.
İyice formuna da girdi Tetik. Irk değerlendirmesini yeni almıştık. Bayağı zayıftı. Hakemler falan ona göre değerlendirdi. Şimdi bakalım nasıl olacak. Dışarıda olanlara verdim mamayı, aşağıdan getirdim. Bu kaba koyuyorum artık. Buraya kadar falan doluydu zaten. Bildiğiniz gibi Professional Pups mama kullanıyoruz hala. Verdim Maya'ya. Yok, Maya'ya vermedim, o içeride. Tomris'e yavruya verdim. Bir de dışarıdakilere verdim. Sungur ve buna. Diğer yarısını da diğerlerine vereceğim. Şimdi arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Şu ayarlamayı bir daha yapayım. Tulga'yı salayım. Şan'ı salalım. Onlar da biraz geçsinler. Yarım saat falan. Ondan sonra gidelim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Şöyle bir video alayım. Şey, fotoğraf alayım. Güzel çıkıyorlar. Evet. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Diğer videolarla görüşmek üzere.